Cidden yapma lütfen. Okey, tamam arkadaşlar şimdi. Yarrak adam. Yarrak adam nedir? Ve neden olmamanız gerekiyor? Arkadaşlar bu ara ciddi bir yarrak adam artışındayız. Tamam mı? Şimdi bakın. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Benim yayınlarımda küfür falan olur. Bir yandan çizelim. Küfür falan olur. İşte ne bileyim böyle sövmeler saymalar olur. Ancak hani bu sövmelere saymalara gaza gelip kendiniz de Peppega gibi takılırsanız arkadaşlar maalesef ki çok kötü, hani ortam kirlenir, bozulur, anladın mı? Yani yarrak gibi iş olur arkadaşlar. Bunu yapmamanızı istiyoruz. Peki yarrak adam ne yapar ve nedir? Yarrak adamı şimdi sizlere resmediyorum müsaadenizle. Şöyle evet, kendisi sağlamdır. Ama bir o kadar da boştur. Şöyle kılları falan böyle gelir. Buradan ayakları vardır. Buradan yarrak adamdır, böyle bir sürü kıl. Buradan da hafif damarlarını da verdiğimiz zaman boyutsal açıdan anlam ifade edecek şekilde. Evet, şöyle gözleri, dili dışarıda bir yavşak böyle. Kızgın mı gülüyor mu belli değil. Böyle evet, yarrak adam arkadaşlar. Şimdi yarrak adamımızda yani sizin burada gerçekten dikkat etmeniz gereken şeyler var arkadaşlar. Bir, yarrak adam ne yapar? Oyun geç. Oyun sıktı beni. <laughs> Hemen yayının akışını değiştir. AQ. Her yere AQ yazar. Çünkü vay mık yani, anladın mı? Hani havalıdır o, güçlüdür, vurucudur. Neyi yapar aynı zamanda? Ne yapar? Random random böyle her şeye AQ atar. Küfreder abi. Adam küfreder abi. Muhtemel yaş. Muhtemel yaş 15'tir. O da taş çatlasa amına koyayım. Tamam mı? Taş çatlasa 15'tir muhtemel yaş. Onun dışında arkadaşlar random izlediği yayıncıya küfreder. Yayıncısına küfür eder. Eder. Sebebi yoktur. Bunu öylesine yapar. Bununla alakalı hiçbir sebep yoktur arkadaşlar. Neden olduğunu biz de anlayamadık. Arada bir yani kadın gördüğü zaman sik çeneye vurma yaşar. Siki Çenesinde gezer. Dolayısıyla herhangi bir dişi varlık gördüğü zaman üf, of, ustam gibi terimler kullanır. Bunlar yanlıştır arkadaşlar. Ustamı biz kadın gördüğümüz zaman kullanmıyoruz. Ustamı biz yakışıklı güzel erkekler gördüğümüz zaman kullanıyoruz. Çünkü burası gay club. Haberiniz olsun. Onun dışında hatırlatın abi, herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey var mı? Unuttum. Baylar. Baylar, herhangi bir şey. Unuttum. Backseat yapar. Feci. Feci. Backseat atar. Random eleştirir. Eleştirir ama öylesine eleştirir ustam. Yani öyle böyle eleştirmez. Mantığı yoktur. Yarrak adam basically budur ve bunların kombinasyonudur. Yani anladın mı? Hani bu adam LoL'de senin devamlı küfürleştiğin adamdır. Bu adam devamlı CSGO'da sonuncu kabul etmesini beklediğin orospu çocuğudur yani. Bu adam budur. Yarrak adam olmayın arkadaşlar. Yarrak adam olmayın abi. Ha çok ha bir de şey mesela amına koyayım gece gece 12'de Oruç GG yazar. Oruç GG atar bir anda gece 12'de böyle eser çünkü ona. Anladın mı? SJ yazar öylesine yani SJ yazar çünkü neden, random anırma değildir izlediğim video ve SJ olur o video o yüzden. SJ yazar. Böyle bir adamdır bu. Arkadaşlar. Yapmayın işte. Anladın mı? Mesela gelir 20 bin kere açıklamana rağmen kamera FPS falan diye yazar hala yani. FPS. Sikini sokun amına koyayım. Kamera FPS diye yazar. Anladın mı demek istediğimi şimdi? Drop yazar mesela drop yokken. Bakayım drop. Drop yazar abi böyle. Durduk yere. Onun için vardır çünkü amına koyayım. İnterneti bir şey olduğu için, megabit olduğu için adamın seni indiremiyor ki adam izlesin. Drop var sanıyor garibim. Deprem oluyor sanar. Masa sallanır. Deprem mi oluyor? Deprem diye soru işareti atar böyle. Yapmayın yani arkadaşlar. Yapmayın yani arkadaşlar. Anladın mı? Bu adam olmayın arkadaşlar. Bu adam olmak kötü bir şeydir. Bu adam olmak kötü bir şeydir. Bu sen midi salmadın diye senle double mid yapan orospu çocuğudur bu mesela. Anladın mı? Sen AWP atmadın diye seni vuran adamdır bu ya. İğrenç bir heriftir yani bu, anladın mı? Bu adama dönüşmeyin abi. Bu adama dönüşmeyin ya.
Tabii canım, başka yayıncı sorar. Başka yayıncı sorar. Tamam, yapacağım. Sorar. Ghostlar. Ghostlar ölümüne. Ne yaptık? Niye O çizdik amına koyayım? Ghostlar. Ghost'tur aynı zamanda. Yani arayabileceğiniz en kötü özelliklerdi. Ama bunlardan bir tanesini bile içinde barındırmak arkadaşlar büyük günahtır. Büyük. Bakın arkadaşlar, büyük günahtır.
Bu ay para para.
Bakın büyük günahtır bunlar. Bunları yapmayın. Yalnız güzel nakşettik bunu buraya. Arkadaşlar kutluyorum. Güzel nakşettik. Lütfen bizim kanalımızın büyük günahları arkadaşlar. Bakın ne oldu lan? Ne koyayım, her şey kapandı. Burada mısınız? Buradasınız lan. Niye bu kadar panik oldum ki? Adam Deccal'i betimledi. 15 yaşında olmak günah değil ama muhtemelen yarrak adamların yaş ortalaması budur yani. Bu arkadaşlar, yani bu büyük günahlardan arının arkadaşlar ve bir de abi iyi adam yapalım ya ama o yarrak adam olmasın. Bir de iyi adam yapalım abi. Ama o işte yarrak adam olmasın. Ne diyelim abi iyi adama? Direkt cici kuş mu? Chat kuş abi. Tamam mı? Burayı nasıl temizleyeceğiz ya? Ben Paint hiç kullanmadım ki amına koyayım. Öğrenmem lazım. Bunu nasıl büyüteceğiz? Yeni sayfa falan yok mu birader ya? Dur bir dakika. Chat kuş abi. Tamam mı? Gerçek kuş. Yok mu yeni meni? Yeni ha. Kaydetme. Şimdi arkadaşlar peki chat kuş ne yapar? Yayıncısını izler bir kere, tamam mı? Dur bir kuş.